iki bin on dokuz Ankara çıkışlı alternatif pop ikilisi Soft Analog'la birlikteyiz. Soft Analog'dan İdil Tavşanlı ve Ömer Çelik'in yeni çıkarttığı albüm Dans İllüzyon'u konuşacağız. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Öncelikle Dans İllüzyon ismiyle başlamak istiyorum. E, albümün adı neden Dans İllüzyon? Dans İllüzyon nedir?
<laughs> Hayda.
Ay.
Bunu sormanız çok mutlu etti bizi çünkü bunu kimse sormayacaktı bize.
<laughs> Biz aslında albümü yapmaya başladığımızda ismi daha hiç belli değildi. İşte şarkıları yaptıkça falan böyle bir teması da iyice oturdu. İşte hikayesini ilk başta yazdık falan filan derken böyle bir başlığı olsa nasıl bir şey olur diye düşünerek son yani son şarkıyı yaptıktan sonra bulduk yani. Son şarkının ismi de Dans İllüzyon hatta. Oraya geçmeden yani ismini bulup böyle kapatmış olduk.
Hı hı.
Onun da böyle detayını açıkla istersen.
Aslında çift anlamı olan bir e, şey isim. E, hem Dans İllüzyon, e, son şarkıda şöyle bir muhabbet var. E, değişimi reddedersen bir illüzyona sarılırsın ve değişimi kabul etmek için ve onun akışında olabilmek için onun dansına katılman lazımdır. Ya o yüzden dans ve illüzyon diye biraz mavi hap kırmızı hap gibi bir muhabbet var aslında orada. <laughs> Aynı zamanda da dans illüzyon Fransızca illüzyonun içinde gibi bir anlamı var. Dan, dan illusion öyle bir şey işte. O da çok hani o da hoşumuza gitti. Dans kelimesi o yüzden hani bize şey geldi. Hem de konserlerimiz bayağı böyle daha yüksek enerjili ve din, e, dinamizmi yüksek oluyor yani.
Evet.
Zevkli geçiyor, danslı geçiyor. O yüzden bayağı bize hem uygun geldi birçok noktada, o yüzden onu seçtik.
Ben şöyle düşünmüştüm albümü dinlediğim zaman. E, bayağı karanlık, e, depresif, işte bir kaçış, bir bıkkınlık, bir umutsuzluk e, duyguları var.
Hmm. Hı hı.
Bunlardan bahsediyordu hatta. E, ama bir yandan da işte bir hani dansa
Evet.
Hı hı.
e, yöneltmeye, e, dansa da yöneltiyor e,
Evet, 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 evet.
Evet.
şarkılar. Böyle bir tezatlık da var.
Evet, evet, aynen, aynen.
E, o duyguları aslında bugün toplumda birçok insan yaşıyor, deneyimliyor, paylaşıyor hatta. Bununla hatta mücadele ediyor.
Hı hı.
Sizin açınızdan bu duygular e, bu e, albümü yaparken nerede duruyordu?
Bu karamsarlık ve yabancılaşma duyguları değil mi?
Şöyle,
Evet.
Biraz daha.
ya biz de geçen onu konuşuyorduk aslında aramızda. Benim için biriken bir şey yani. Hani bu albümü yaparken şöyle oldu, böyle oldu gibi anlatabileceğim net bir şey yok ama böyle şeyler hep hissetmişiz ki bir şeyi ortaya çıkarmak, üretmek tarafında geldiğimizde böyle duyguları anlatmak istedik yani bir şekilde.
Hı hı.
Doğalında bu şekilde aktı gitti yani şarkılar.
Ya evet, mesela ana karakterin e, girdiği bir ruh hali var ve bu ruh halinin içerisinde e, tabii biz böyle bir film olsa izlemek isterdik, böyle bir dizi olsa izlemek isterdik diye böyle bir hikayeyi daha bize heyecanlı gelen, kendimizin de hatta sonunu merak ettiği bir hikaye vardı aslında elimizde. E, önce bu hikayeyi yazdık hatta zaten. Daha sonra bunun müzikal tarafını yaptık. Yani elimizde bir senaryo vardı ve bu senaryoda bir, bir ana karakter vardı. Bu baş karakterin yaşadığı e, bu durumları düşünürken aslında bizim de bazı eskiden yaşadığımız daha böyle travmatik his denilebilecek hisleri, o anları aklımıza tekrardan getiriyordu. Bu kesinlikle böyle hissettiğimiz için bunu bilinçli olarak karar verip seçtik ve bunu yaptık gibi değil. Burada güzel bir hikaye üretildi. İdil'le beraber ürettik ve sonra bu hikayedeki bu karakterle daha bütünleşmeye çalışırken aslında daha çok karamsarlık ve o karanlık taraf biraz daha ortaya çıktı gibi oldu yani.
Evet ama bu dans ettirmeye iten, yönelten bir şeyi de var.
Ha. Var, evet.
Evet.
Çünkü o, o da bizde şey şeyde var yani. Ee, bir keresinde mesela öyle bir şey yaşamıştım. Aşırı mutsuzum. Böyle gözlerim böyle işte doldu falan, böyle evde kafayı yiyorum. Büyük bir kaygı böyle şeyi geçiriyorum. Elimde bir bas gitar var böyle, elime bas gitar aldım ve böyle bir yandan böyle çok üzgünüm, bir yandan bir şeyler çalıyorum. Orada bunu çok güçlü bir şey olduğunu kendi adıma fark ettiğim şeyler oldu. Yani orada müzik bayağı bir etkiliyor ya.
Evet.
Müziğin kötü olması seni anlayan biri varmış gibi hissettiriyor. Müziğin kötü derken yani kötü, düşük tempolu falan gibi diyorum. Müziğin yüksek tempolu ve dans ettiren bir şey olması da e, bana bunun geçici olduğunu hissettiriyor diyeyim yani.
Evet. Ya ben, bence de şöyle oluyor. E, çok negatif hissederken böyle daha enerjisi yüksek şeyler dinlemek ya da onların içine böyle katılmaya çalışmak o enerjiyi bence biraz boşaltıyor. Çünkü hani negatif duygular olsa bile onlar da çok yüklü bir enerji taşıyor bence insanın içinde yani ve onu atmana böyle yardımcı oluyor bu tarz müzikler gibi geliyor bana.
Hı hı. Evet. Evet, evet.
Şu cümle beni etkilemişti epey. Dans İllüzyon şarkısında yer alan, siz de az önce söylediniz. E, değişimi reddeden bir illüzyona sarılır. Değişimi kabul etmenin yolu onun dansına katılmaktır.
Hı hı.
Aslında az önce de bahsettiğiniz duyguları düşününce tarihsel ilerleyiş içerisinde e, bir değişim kaçınılmaz e, bir yerde aslında. Bu tür duyguların, e, bu tür hissiyatın, yabancılaşmanın, insana kendisine yabancılaşmasının, e, bir kaçış yolu aramasının, onunla mücadele edip edememesinin bir yansıması gibi düşünmüştüm. Sözler de biraz öyle
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
kaçmak gibi,
Evet.
Evet, evet.
bunal, bıkkınlık, bunalım. Ama bir yerde de işte bu değişimi kabul etmek, Hayır, biz bu şekilde değişeceğiz e, gibi
Hı hı.
Hı hı, hı hı.
bir şey söylediğinizi düşünmüştüm.
Ha, bir yandan da aslında şey mi e, hissettirmiş albüm? Biraz da böyle e, kararlı bir değişime kararlı bir karakter, baş karakter gibi. Evet aslında bence de demek öyle birazcık da yani.
A- Evet, yani değişimin içinde olduğunu fark ediyor aslında o süreçte ve o sonra anladığı şeyi açıklamış oluyor albüm ona.
Değişmek istiyor ama. Evet. Evet. Ve büyük bir spoiler verebilirim albümle ilgili. O da şöyle. Ee, en son konuşan, o konuşan konuşmacı bizim baş karakterimizin aslında yıllar yıllar belki beş yüzüncü yaşından bir konuşma aslında. Yani şöyle diyeyim. Orada bir e, zaman şeyi var. Bizim ana karakterimiz artık o da bu dünyanın bir elementi oluyor. O da bu dünyaya adapte ol- olmak için bu yabancılaşmayla beraber kendisi canavarlaşıyor ve aradan yıllar geçiyor ve yıllar geçtikten sonra şey diyor. İlginç değil mi diyor. Nasıl bir karşılaşma bizim işte gizli köşelerimizi ortaya çıkarabiliyor diyor. Aslında ilk günü anlatıyor gibi. Bunu yaşamaya başladığı ilk günü ve bundan da kaçamayacağını diğer dinleyiciye, diğer ve, ve diğer o şehirde tekrar bozulmayacak karakterlere diyeyim yani.
Hı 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 hı. Evet, yani epey bir metafor.
Marvel.
E...
<laughs> D C, D C pardon, daha çok D C.
<laughs> Evet,
Evren öyle.
Daha karanlık.
bir bilim kurgu şeyi falan da var, canavarlaşmak etmek.
Var var. Evet, evet.
Karanlığı değişimin bir parçası olarak görmek. Bunun evet bir tezatlık var ama bir yandan da e, buradan çıkış yolunun da e, değişmenin, yenilenmenin hatta belki e, yolu buna tamam kabul edip bu böyle bir şey herhalde biz bunları hissedeceğiz.
Hı hı. Aynen.
E, ama biz bu şekilde değişeceğiz
Hı hı.
Evet.
e, diyor gibi. Bu sizin ilk albümünüz, e, hatta konsept albüm.
Hı hı.
E, konseri de e, yapılacak bu şekilde. E, yani bu albümü yap- yapma süreciniz nasıldı? E, neler yaşadınız? E, yani herhalde çok kolay değil bugünlerde albüm çıkarmak.
Hı hı, hı hı.
Özellikle genç sanatçılar açısından belki.
Hı hı.
E, ne tür zorluklar yaşadınız ve bu zorluklarla nasıl başa çıktınız?
Aslında bir cesaretle biz başladık bu üretim sürecine. Yani işte ilk başta bir hikaye yazdık, bu anlattığımız hikaye yazdık. Onun üstüne şarkıları yapmaya başladık. Ama yine böyle bir o özgüven gerektiren bir şey bence yani. Bu bir şekilde hani herkes belli önerilerde bulunabiliyor. Oraya birazcık kulakları kapatıp en azından bir şeyler ortaya çıkarana kadar biraz böyle kendi insanın devam etmesi gerekiyor. Biz başta insanları da çok dinledik, kendimizi de çok dinledik. O kısım çok zordu benim için. Yani bu fikirleri böyle bir araya nasıl getirebiliriz? Yani işte biri şöyle bir şey dedi, onu da anlıyoruz. İşte bununla kendi fikrimizi nasıl birleştirebiliriz falan derken bayağı yorulduk o süreçte bence biz. Ee, sonra bunun nasıl yapılacağını yaparken öğrendik yani.
Tabii.
Kendi yöntemimizi keşfettik gibi bir şey oldu.
Evet ya şöyle e, üretirken işte şey gibi bir muhabbeti yaşıyor tabii, herkes yaşıyordur bence. E, tıkanıklık oluyor yani böyle Galiba ben bundan sonra bir daha da bir şey çıkaramayacağım. Bundan sonra bir daha da bir şarkı yapamam falan gibi hissettiği oluyor yani insanın. Ee, birazcık bunun bunu da tanımaya başladık. Bu hissi de tanımaya başladık. Çünkü albüm kararını vermek okey, biraz zor. iki bin yirmi üçte zor. iki bin on yedide, iki bin on altıda belki böyle değildi. O dönem yapmıyorduk ama iki bin yirmi üçte şu anda durumda biraz daha single üzerinden ilerlemek, mesela klip çekmek de şu anda çok mantıklı değil gibi. Çeşitli ticari bunlar ama şeyler. Yani aslında e, dinleyici tarafında, yani tüketici tarafında bunun nasıl, neyin ne şekilde verdiğini sanatçı belirliyor. Üreten, üreten kişi belirliyor.
Evet, o stratejiler çok tartışılıyor.
Tabii yani üreten kişi tüketiciye bir şey sunuyor, okey. Ama tüketici sadece sunulan şeyi görüyor. O aradaki o süreçlerin ne yaşadığı, bunu çoğu tüketicinin ilgisini çekmiyor zaten bu durum ve bir şey ifade etmiyor. Çünkü evinde e, oturan bir insanın e, sadece bir Spotify ya da herhangi bir dinleme platformuna gidip basıp bir şey, bir şarkıyı dinlemesi onun süreç hakkında çok da fazla bilgi vermiyor. E öyle olunca birazcık biz kendi tatminliğimiz için bunu yapma kararını aldık. E, ne olursa olsun bu bize çok kitle getirebilir, götürebilir, bir şey olabilir. Bunu böyle de yapabiliriz, şöyle yapabiliriz. on iki tane çok iyi dediğimiz şarkıyı da koyabiliriz buraya. on iki tane çok içimize sinen bir hikayeyi de anlatmaya çalışabiliriz. on iki yeni şarkı yapabiliriz bu hikaye için. Ya da bu on iki parçayı üç farklı partta bölüp de paylaşabiliriz falan gibi zibilyon tane ihtimal, seçenek var. Biz daha çok burada bizim en çok, en iyi ve kendimizi iyi hissettiğimiz ve bize iyi geleceğini düşündüğümüz şey yapmaya çalıştığımız için zor ama bir noktada da okey yani.
Albüm çıkarmanın ya da klip çekmenin e, ne gibi zorlukları oluyor?
Bütçesel birazcık yani yeni gruplarda öyle bir sıkıntı olabiliyor. Eskisi kadar hani klipte ilgi de o kadar hani yok. Hani e, birazcık böyle çünkü bir bütçe ayrılacaksa bu bütçeyi bir görsel ve az izlenen bir görsele mi ayırmak mantıklı, yoksa atıyorum uyduruyorum sahneye yapacağım bir dekora mı yoksa bir P R'ına mı falanına mı gibi bir sürü yeni e, kalem var. E, bu yüzden de e, bir kliptense şu anda daha çok hani e, müziği yapıp çıkarmak, hani ondan sonra bir başkası bir başkası ve iyi izlenirse belki de iyi dinlenirse belki bir şarkıya klip çekmek belki de daha mantıklı şu anda yani.
Evet ya, daha seçici ilerliyoruz bir şekilde biz de şu anda. Ama daha uzun bir zamana yayarak mesela adım adım böyle yapmak istediğimiz şeyleri yapmaya çalışıyoruz aslında.
Hı hı.
Yani ilk düşündüğümüzle benzer gidiyor.
Aslında Dans İllüzyon albüm olması güzel bence çünkü e, bir hikaye var ve bu hikayeyi e, herhalde önce önceki çıkardığınız şarkılardan başlayıp E, Dans İllüzyon parçasıyla tamamlayan bir e,
Hı hı. Evet.
Evet.
toplam bir bütünlüğünün olduğu bir hikaye var. Ve bunu böyle e, konsept bir şeyle
Hı hı.
Hı hı.
e, bir araya getirmek, tematik bir şey yapmak. O yüzden bence epey güzel.
Teşekkür ederim.
Sizin açınızdan e, üretim ve tüketim arasındaki ilişki ne? Bir şey üretirken, bir şarkı yaparken, albümü ortaya çıkarırken, hikayesini yazarken e, bütün süreçlerinde ne, nelerden ilham alıyorsunuz, nelerden etkileniyorsunuz, sizi ne besliyor?
Hı hı.
İkimiz de çok müzik dinliyoruz. Yani böyle küçüklükten beri hep sürekli ben mesela müzik dinlemişimdir. O dinlediğim şeyleri bir araya getirip bir şeyler yapma isteği hep oluyor içimde. Hani işte şunun işte solosunu çok beğeniyorum, bunun işte genel sound'unu çok beğeniyorum falan filan diyerek bir şeyler yapmayı itiyor beni direkt müzik dinlemek aslında.
Hı hı.
Ee, şarkı yani söz yazarken ya da işte böyle bir hikaye oluştururken filmler çok etkileyebiliyor. Yani daha çok böyle karakterlere aslında odaklanıyorum ben. Albümde de bir karakterin başından geçenler, yani o evrenin detaylarındansa karakterin iç dünyasını biz daha çok anlatmış olduk. Böyle yaklaşmayı seviyorum.
Hı hı. Evet ya, benim de aynı şekilde yani e, görsel olarak bu albüm özelinde e, diziler, filmler biraz daha böyle, tabii okumalar da var ama hani daha çok şiir odaklı, biraz daha okuma, daha böyle hani roman gibi böyle değil de biraz daha şiir odaklı, biraz daha böyle e, kötü hisseden, bir döneminde kötü hisseden bir şairin o dönem anlattığı hikayeler falan gibi. Çünkü daha böyle hani e, daha gerçekçi bir yana da, çünkü karakterle daha bütünleştirebilecek bir noktada olabiliyor. Ama onun dışında film, Edward neydi?
Scissorhands mi?
Hayır hayır, Edward Snowden değil.
Ne?
Alacakaranlık Edward.
<laughs> Twilight.
Son performansları Twilight. Hayır, Twilight değil. Oradaki oynayan adamın adı neydi?
Robert
Ha,
Robert Pattinson.
Pattinson.
Robert Pattinson'ın mesela işte bu e, son mesela Batman'in havası e, bizim albümün havasına mesela yakın bir hava yani. O karanlık öyle bir Gotham City. Bizim albümde de aslında günlük gülistanlık başlayan bir e, şehir öyle bir, bir Gotham'a, o, o şekilde bir Gotham'a dönüyor gibi yani.
Evet. Evet.
O mesela etkileyici.
Hatta ben bir şey itiraf edeyim. O son konuşma için e, Joker'in bazı dediği şeylerden ben esinlendim ve onun dediği bazı şeyleri anlatmaya çalıştım hatta falan.
Hmm. Ama hangi hangi Joker?
Oyununda çok güzel konuşmaları var Joker'in.
Ha şey, okey.
Böyle şeylere değiniyor aynen oyunundan.
Arkham City
Evet, öyle bir havası da var zaten okuyuş biçiminde.
Evet.
okuyan okuyan benim bu arada.
<laughs>
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Nasıl yani? <laughs> Ben şey diye düşünmüştüm. Yaşlı bir kadın.
Yok, öyle olması için çabaladık yani.
Evet, öyle bir şeye büründürdük.
Ben okudum. Aynen. Ben onu şey yaptım. Ben okudum ama tuhaflaştırdık böyle.
<laughs> Ellerinize
<laughs>
Evet, zaten e, tuhaf, her yer yer farklı farklı parçalarda her şey tuhaflaşıyor.
Evet.
<laughs> Bir şekilde farklı şekillerde.
Evet evet aynen aynen. <laughs> Evet, orası bir progresi var onun. O kendi içinde bir progres var yani.
Üç farklı şeyi vardı.
Evet, o şarkıda.
Müzik dünyasında bir e, dayanışmanın eksikliğini hissediyor musunuz?
Ee, bence evet, olabiliyor böyle bir şey. Çünkü bunun e, Bir kom- komüniteleşme, komün durum var tabii yani. Herkes kendi tanıdığıyla, kendi sevdiğiyle şey yapıyor.
Evet, ben de şey diyecektim, yani müzik türleri kendi arasında bence daha çok birlik oluyor ama müzisyenler dediğimiz zaman o kadar bağlı bir, birbirine bağlı bir şey ben mesela göremiyor gibiyim.
Evet ya, eskiden işte mesela işte e, Sezen Aksu, işte Sertab Erener işte falan bir sürü orada popçunun zamanında beraber e, hep yan yana olduğu videolar falan var. Mesela şimdi böyle bir şey çok fazla yok iki bin yirmi üçte. Birçok sanatçı birbiriyle aynı yerde sadece belli kişilerle görüşülüyor. Genel olarak bir şey yok. E, biraz şey gibi hissediyorum ben de. Bence dayanışma var ama yeteri kadar yok. Çünkü daha fazlasına ihtiyaç olduğunu düşünüyorum burada. Ee, bazı konularda çünkü çok fazla istemediğimiz durumlar oluyor. Gerek işte bazı siyasi durumlar olabilir, farklı şeyler olabilir. Ya da özgürlük için birçok insan bir şeyler söyle, söylerken kendini yalnız hissetmesi kötü bir şey. O yüzden oralarda daha beraber olmak falan daha kıymetli bir şey gibi geliyor yani. Keşke daha da olsa yani.
Ne yapılabilir peki? Var mı bir fikriniz?
Ne yapılabilir? Yani bilmiyorum, bence egolarla alakalı bir şey. Herkes belki bir, herkese bir kitap alınabilir. Herkesi, herkese kendinden bir tane daha yapıp onun klonuyla ne bileyim tanıştırılabilir falan.
İlk tabii müzisyen.
Ne yapılabilir?
Evet ya, ben de çok bilemiyorum ama yani daha çok hani bir araya gelinebilen yerleri düşünmeye çalışıyorum. Mesela festivaller daha çok öyle oluyor. Oradaki belki bazı yaklaşımlar değişebilir. Daha işte eee, sonuçta orada da ister istemez hiyerarşik bir durum oluyor. İşte açılış grupları başka oluyor. İşte son gruplar daha farklı oluyor. Bir ayrılan süreler, hazırlık için bile ayrılan süreler çok e, değişiyor, değişkenlik gösteriyor. Mesela açılış gruplarına çok daha kısa süre veriliyor ama herkesin şovu kendine has ve herkes istediği şekilde orada bir şey yapmak istiyor örneğin. Bu sadece aklıma gelen bir şey yani.
Ya güvensiz bir hava var ya bak şimdi düşünsene, bir güvensiz bir hava var, tamam mı?
Burada
Herkes karşıdakinin ona bir şey yapabileceğini, zarar verebileceğini falan düşünüyor yani.
Hı hı.
Ve böyle bir senaryoda herkes kendini güvene almak istiyor. O yüzden herkesin aslında yaptığı her hareket gayet açıklanabilir ve anlaşılabilir ama e, bence en basitinde başka bir problem de olabilir yani. Belki de eğitim sistemimizde belki bu, bu bilgilendirme, çünkü bu sadece müzikte de yoktur yani. Bu yaşadığımız şeyler.
Ya tabii ki.
Her yerde her şekilde vardır. Müzik bunun çok daha basit. Neden? Çünkü iletişim kurmak bizim için çok önemli bir şey. Tüm müzisyenler için, ya sanatçılar için yani. Kendi bir şekilde ifade etmeye çalışıyorsun ve o ifade tarafında da oturup da böyle gerçekten konuşmak ve gerçekten böyle belki sarılmak güzel olabilir.
Evet. İşte benim dediğim yerde aslında şeye bağlayacaktım. Hani daha birbirine alan tanıma ve yardımlaşma duygusunun daha hani daha yükselebilirse bu, herkes daha işte birlik E, duygusunu hissedebilir bence yani. Orada da çünkü öyle ortamlarda da hep birilerinin yardımına ihtiyacı oluyor insanların yani. Sadece sanatçılar arasında değil, teknik ekiplerin arasında birbirine, her grubun farklı ekipleri oluyor falan. Hani bazen tam tersine işler zorlaşıyor. Hani bir, insanlar birbirinin işini zorlaştırabiliyor. Hani buna hiç gerek yok aslında yani diye
Hı hı. Hı hı. Doğru.
Yani o rekabet e, havasından ziyade
düşünüyorum.
Evet.
birbirine alan açmak, e,
Hı hı.
Hı hı.
daha özgür, daha bir arada bir şey gerekiyor herhalde.
Evet. Savaşmayın yenemezsiniz zaten yani. O yüzden savaşmamak <laughs> lazım bence.
E, bir değişime yönlendiren, e, tetikleyen bir e, şey var albümün. Değişime yönlendiriyor. E, kaçınılmazdır diyor. Kendini bırak, onda dans et diyor onunla.
Evet.
Yani buradaki değişim sizin için ne tam olarak? Değişimden kasıt ne? E, ve bu değişim her, herhangi bir değişim yani e, için sanatçının burada özel olarak müzisyenlerin rolü ne sizce?
Albümdeki değişim aslında biz onu çok ucu açık bıraktık. Yani o sırada dinleyen kimse hayatında nasıl bir zorluk yaşıyorsa, ya benim için şey, hani bir zorluk varsa ortada o bir şeyin değişmesini, bir şeyler değişir o zorluklardan sonra. Hani bir şeyle mücadele etmek onun değişimiyle biter gibi geliyor. O durumun değişmesiyle biter gibi geliyor. O yüzden hani dinleyen kimse onun hayatında o sırada neler oluyorsa ona bağlayabilir diye düşünerek e, yazmıştım çoğu şeyi yani. Bizim için de o sırada yapmaya çalıştığımız şeyler, içinde bulunduğumuz durumlar etkiledi tabii yani. Hani bu işte mesela bizim tam işte ünü, mesela benim üniversitem bitti, işte mezun oldum, bir şeyler değişiyor. Bunları düşünerek kendim değişiyorum.
Hı hı.
Bunları daha çok dikkat etmeye başladım mesela.
Evet.
Bunlarla biraz tetiklenen şeyler vardı.
Kendimize de hatırlattığımız bir şey aslında ya. Çünkü bir şeyin kontrolünün elinde olmasını istersen bu seni kaygılandırıyor ya da e, başka çeşitli problemler çıkarabiliyor. Depresyon olabiliyor, işte takıntılar olabiliyor falan. Biraz daha böyle değişim bana hissettiren şey, ben de değişmeliyim bazı konularda. Çünkü orada bir değişimin akışı var. Bu şey gibi bir şey. Şurada bir bardak var ve onu yere atıyorum ve çat diye kırılıyor. Ve buna sen hiçbir şey yapamadın, sen hiçbir şey yapamadın. Bu burada kırıldı. Aslında her şey bu kadar çabuk, her şey hemen her şey olabilir. Ve her şey bu kadar dikenken birazcık e, yumu, yumuşak ve pamuk böyle aman bana batmasın, aman şey gibi olmaktansa bir noktada diken olabilmek gibi geliyor bana değişim. E, bu kadar dikenin içerisinde. Çünkü kaos var günün her yerinde yani. Öyle bir şey olduğu için kaos kötü bir şey olarak da demiyorum zaten kaosu. Bu dünyanın bir şeyi yani, akışın bir parçası bu. Oradaki karakterin de bunu reddetmesi, bunu kabul etmemesi uzun bir süre. Zaten kavga etmesi canavarla, canavarın kendini anlatması, sonra canavarın sen bile aslında çok düzgünsün gibi. Çünkü iki tarafa baktığı zaman herkes kendince haklı.
Karşıdakini haksız bulabilir falan. Oradaki o karakterin değişmesi gerekiyordu biraz daha orada bulunabilmek için. Zorunda kalarak değişti aslında. Ve canavara döndü. Bu kadar beklemeye de bilirdi yani değişmek için. Ve canavar olmazdı falan. Devam edelim.
Evet. Bir yandan da işte bu müzisyenler için ya da belki müzik sektörü için ben şey düşünüyorum, bilmiyorum, içimde öyle bir duygu var.
Evet, doğru.
Değişik bir şey yaptığımızı düşünüyorum. Yani hani güzel, işte kötü, insanlar arasında bu değişkenlik gösterebilir ama değişik olduğunu bence çoğu insan söyleyebilir. Bilmiyorum, farklı bir şey bence.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bunun bir etkisi olacağını hissediyorum. Belki çok daha uzun bir süreç içinde. Yani bizim için kariyerimizde böyle değişim yaratan bir e, albüm olabilir bu diye düşünüyorum.
Hı.
Synthwave, dream pop, işte bilmem ne wave. <laughs> Çok fazla e, akım çıktı. E, çok fazla alt türü çıktı hatta bunların.
Hı hı.
Ve bununla uğraşan epey e, hem uluslararası e, camiada, müzik dünyasında, Türkiye'de de uğraşan epey insan var. Bu müzik türünün alt müzik türleriyle birlikte özgün şeyleri, sizin ilginizi çeken tarafları ne?
Ha neden bu türde aslında bu kadar vakit geçiriyoruz mu?
Hı hı.
Yani birleşimi güzel. Şimdi ben kendi adıma ben ilk başta rap yapıyordum. Çok küçükken yani. Ee, o dönem böyle kötü kötü bir rapçiydim yani. <laughs> Çok küçükten ama yani. Dördüncü sınıfta falan ben rap şey şarkıları yazıyordum. Ee, o sıra rap dinliyordum sadece. Hayatımda hiç gitar bilmem, işte o dönem metal müzik bilmem ne, rock falan onları bilmiyorum. İsmail Y K seviyorum. İşte ama onu farklı geliyor. İsmail Y K, Cankan'ın o gözlükleri, o kıyafet tarzı falan filan. Zaman içerisinde biraz daha böyle ilerleyince enstrümanlarla tanışmak falan derken işte rock müzik falan gibi böyle bir hikaye oluyor. Sonra blues işte falan işte Eric Clapton falan filan derken zamanla bir hiçbir müzik türü diğerinden iyi ya da kötü gibi değil ama bu dönem benim beni en çok doyuran tarzlardan biri gibi hissediyorum. Hı hı. Ee, işte synth pop diyebiliriz, synthwave diyebiliriz. Çünkü böyle oradaki o bas hareketleri işte durmadan belki kick snare, kick snare duyman ama bunu duyduğun zaman da sıkmaması. Ee, ne bileyim ya zaten her, her türün bir elementi, kendi içerisinde belli elementleri var o temayı yaratan. Ve o temadaki sesler şu an ilgimi çekiyor. Oradaki o soundlar, e, klavyedeki sesler, gitardaki yaratılan o e, funky hareketler falan çok hoşuma gidiyor. O yüzden bu, bunun hakkında bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ben daha çok prodüksiyonda onu deniyorum yani. Sen niye?
Ya bana da, ben de mesela daha çok daha önceden rock müzikle çok böyle iç içeydim falan ama bu tür yani e, birçok şey bir arada barındırabiliyor bence de. Yani çok eğilip bükülebiliyor şey olarak da kullanılan cihazlar, işte elektronik cihazlar, synthler ya da bilgisayar üstünden çok hızlıca yapılabilen bir tür bu. Böyle kolay eğip bükmek, bir şeyleri abartmak falan böyle çok daha Böyle eğlenceli geliyor bana, seviyorum ve hani, hani kendimi böyle rahat ifade edebildiğimi düşünüyorum bu türde daha çok.
Hı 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 hı.
O yüzden.
Evet, herhalde bir şeyler denemek, yeni bir şeyler denemek, farklı janralarla bir araya getirmek için de bir alanı
Evet.
Hı hı.
var sanırım. Daha şey bir alan, özgür.
Evet, evet. Evet, yani o açıdan bayağı bir keyifli de bir tür yani böyle. Çünkü çok güzel örnekleri var dünyada. Hani biz o kadar daha o kadar iyi değiliz yani ama bizim de sana spesifik olarak kesinlikle böyle yapacağız diye de bir şeyimiz yok yani.
Tabii canım.
Hani yarın bir gün metal bir şarkı da yapabiliriz falan. Çok o konuda çok daha açık tutmaya çalışıyoruz çünkü soft analog hikayesi biraz daha bu türlerden daha büyük bir fikir aklımızda yani.
Hadi bakalım göreceğiz.
Yani bize öyle bir anlamı var. <laughs>
<laughs> Bekliyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz, anlatmak istediğiniz, belki albümden sizin için özel olarak bahsetmenin önemli olduğunu düşündüğünüz bir parça ya da e, ekstra anlatmak istediğiniz bir şey var mı?
Hı hı.
Benim aklıma şu geldi.
Var mı öyle bir şey? Düşünüyor musun?
Yok, aynen düşündüm o sırada. Ee, bu albüme özel olarak biz konserlere çok daha böyle özenerek ve hani yapabileceğimiz değişik ne varsa böyle yapmaya çalışalım diye yaklaştığımız bir süreç olacak. Bu bir sene boyunca en az yani.
En az bir sene, evet.
E, dans illüzyon konserleri hatta dediğimiz bir şeye başlıyoruz. Kostümleri, sahnede işte koyduğumuz şeyler vesaire ya da ışık şovu gibi şeylerle biraz daha böyle farklı bir şeyler yapmak istiyoruz. Bekleriz konserlere de. <laughs> Hepinizin deneyimlemesini isteriz yani.
Aynen. Ben de genel olarak e, bir bilim kurgu hikayesi. Uzun zamandır benim de Türkiye'de çok fazla görmediğim, e, din, dinleyemediğim bir kafada bir iş oldu yani Dans İllüzyon. E, bu yüzden insanların buna bir fırsat vermesi bizi mutlu eder. E, bununla kurdukları iletişimi bize bize anlatmaları da bizi mutlu eder. Bir bilim kurgu hikayesinin parçası olmak isterlerse aslında dinleyebilirler albümü diye düşünüyorum. Evet ve sonunu da bitirmedik tam o albümün. Belki Dans İllüzyon iki de gelebilir. <laughs> Sonu bitmedi çünkü film gibi. Aynen öyle oldu.
Evet, ne oldu acaba o canavara?
<laughs> Evet, o canavar nereye gidecek sonra?
<laughs> Evet.
Evet. Çok teşekkür ederiz bize davet ettiğiniz için bu arada.
Evet, çok teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
Tüm size ve Evrensel ekibe de ekstra teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Ee, tekrardan tebrik ederim yeni albümünüz ve gelecek konserler için. Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.